Abi o neydi ya? Jet gibi fırladı. Ama bak sevindim, sonunda Dilek'e açıldım bak. İyi oldu.
Abi ne fırlaması, ne jet gibi kalkması, ne diyorsun? Bari, bari sen söyleme ya. Ya ben kimseye anlatamıyorum derdimi. Lavaboya gittim abi.
Ne yapayım, gözlerim inanmayayım ya. İyi tamam.
Lavaboya gittim diyorum. Devamını da anlatayım mı?
Tamam. Nasıl istersen. Anladım.
Karınla konuştun mu? Geliyor musun bu akşam? Of, sen gelmiyorsan ben geliyorum vallahi.
Ne oluyor Cihan ya geldiğimizden beri dıt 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 dıt.
Bir şey yok hayatım ya. Bizim şey... Ortak konuşma var grupla da. Şeyi ayarlamaya çalışıyorlar bizim. Programı ayarlamaya çalışıyoruz. Sizi bırakayım kız kıza. Anneni de söylersin belki.
Neyini söyleyecekmişsin annenin?
Hayırdır? Ne oldu Cihan? Esra'yla bir sıkıntı mı var?
Yok, ne sıkıntı olacak ki? Gayet iyiyiz ya.
Ya öyle bir düşük gördüm de seni.
Abicim sen doktor musun, ajan mısın? Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. İlişki uzmanı.
Ya üç cadı içeride oturuyorlar. Dır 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 dır. Dedim kaldım baş başıma ben. Bak geleyim dedim yani. Ne yapıyorsunuz?
Takılıyoruz.
Cihan!
Ah be Esra, neredesiniz ulan? Dondum be. Aha.
Aa! Murat.
Evet Murat.
Hoş geldin.
Sizin sokaktayım, yanına geliyorum.
Ah bu Murat hoş geldin. Ne işin var burada hoş geldin gibi oldu. Murat bunu sevdi.
Ya tamam merak ettik işte ondan.
E o zaman hadi içeri geçin siz. Rahat rahat konuşun.
E sen nereye?
Şeye, hastaneye. Adam gelmiş misafir. Yok beni ağırlamadınız. Aman bir şey ikram etmediniz demesin. Ha? Hadi.
Ne yaptın sen buna ya? Hızlandırılmış insanlıktan nasibini alma kursuna mı gitti bu çocuk? Ne oldu?
Ay sen şimdi bırak Cihan'ı da. Sen bu saatte kapıya dayandıysan kesin bir şey gelmiştir aklına söyle.
Var, geldi. Günlük nerede senin günlüğün? O çekmecede duran günlük nerede? İçinde fotoğraf da vardı. O günlükte çok şey var. O bana lazım.
Sen benim günlüğümü nereden biliyorsun?
Lazım oldu. Baktım.
Kızım, sen iyice keçileri kaçırdın ya. Ne işin var senin burada?
Karının manitası geliyorsa ben de gelebilirim diye düşündüm.
Manita falan yok ya. Yanlış anlamışım ben her şeyi. Benim salaklığım o.
Ha, o yüzden cevapsız mesajlar, bir ilgisizlikler. Alçaksın Cihan. Resmen kullandın beni, oyuna getirdin.
Başlayacağım şimdi ha. Madem alçaktım kullandırtmasaydın kendini be.
Haklısın. Artık kullandırtmayacağım. Ama karını kullanmana da izin vermeyeceğim. Her şeyi anlatacağım ona.
Dur, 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 dur. Tamam. Bir sakin konuşalım. Bir müsaade et.
Buyur, ettim bakalım ne diyecekmişsin.
Bak, Seninle görüşmeyeceğiz diye bir şey yok. Tabii ki görüşeceğiz.
Hmm, benimle olmaktan hoşlanıyorsun yani.
Yani hoşlanmasam niye görüşeyim değil mi?
Yani. O zaman her istediğimizde görüşeceğiz de.
Görüşeceğiz tabii ama her istediğinde biraz zor. Ama kolaylaştırılabilir de.
Hmm. Canım.
Vallahi kusura bakma öyle çok bir şeyim yok ama.
Oh kahve kafi.
Ya sana inanmıyorum ya. <laughs> Ya meraklı ergen babaları gibi gittin benim günlüğümü mü karıştırdın?
Karıştırmadım Esra, sen de abartıyorsun. Altı üstü üç beş sayfa bir şey okudum o yani.
Ha okudum diyorsun bir de. Yuh artık.
Esra zevkimden mi okudum? İşe yarar bir şey çıkar mı çıkmaz mı ona bakıyorum ya. Hadi sen de git getir fotoğraf ne varsa yağalım şuraya bir bakalım. O günlüğünü de getir, onu bir didik didik edelim, oradan bir şey çıkacak.
Tamam vazgeçmeyeceksin mi?
Nine. Kocan geldi.
Pasta.
Afiyet olsun. Hayatım siz şimdi çalışıyorsunuz falan ya. Ben hiç ayağınıza ayağınıza dolanmayayım. Uykum da var zaten. Yatıyorum ben.
E pastalar?
Hastane kapanmış ya. Bizim Mehmet abiye kadar gittim. O bile kapanmış yani. Kolay gelsin.
Şiddet mi görüyor bu çocuk? Dövüyorsun değil mi sen bunu?
Şuradan ben gideyim şu fotoğrafları getireyim. Ay kuru kuru böyle kaldı, pasta da yok.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.